Anneanne hazır. Torunlarına gidiyor. Bugün güzel güzel vakit geçirelim bakalım torunlarımla. Evet, ben kızıma gidiyorum. Oğlum annesini götürüyor. Torunlarımlayım bugün. Çocuklarımla.
Ağlatma beni. İşitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim.
İşte benim cennetim. Şurasıydı. Evet, anneanne geldi. Hemen Yamacı <laughs> uyuttuk değil mi Buğlem?
Gelir gelmez bir de.
Gelir gelmez uyuttuk çünkü annesinin arkasından ağladı. Biz de onu hemen Buğlem yastık getirdi. Anneannesi de salladı.
Şu an uyudu.
Ve evet, söyle anneanne.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Yamaç kaç kere uyudu uyanması uyanması. Arkadaşlar Yamaç'la aynı anda kalktık biz, sonra annemlerin yatağına geçti. Annemlerin yatağına geçince ben elini okşadım, uyandırdım. Sonra tekrar uyuttum, uyumuş.
Ya. Yamaç bugün ikinciye uyuyor o zaman.
Yo.
He?
Üçüncüye uyuyor.
Oo.
Hayır, dördüncü.
Buğlem, Yamaç biraz uyusun. Ondan sonra onu yerine yatıralım anneanne.
Nasıl yatıracağım?
Sonra biz ne yapalım?
Ne?
Anneanne, torun, ne içelim?
Kahve.
Evet. <laughs> Bir kahve içelim. Sonra anneannen de yemekleri yapsın annene akşam için.
Annem zaten isim veriyor. Çok tatlı isim vermiyor.
Evet. Birer kahve içeriz ama Yamaç azıcık biraz daha uyusun anneanne.
Çünkü artık kış oldu. Artık sıcak çikolata içmek zorundayız.
Evet. Sıcak çikolata yaparım sana. Ben de kahve yaparım.
Tarifini biliyor musun ki?
Hı. Sıcak suyla mı? Sıcak suyla o değil mi? Sütle değil.
Hı.
Evet. Sıcak suyla.
Tarifini açarız benim tabletimde.
Evet. Anneannesi de bilmiyor ya bu su.
Bazılarını bilmiyorsun, bazılarını biliyorsun.
Evet, anneannem böyle şeyleri bilmiyor. Anneannem börek, çörek, yemek. Değil mi? Ah yavrumu yavrusu ne yapayım, çok güzel onlar.
Bir de gözleme, bir de börek.
Evet. Ben
Bir de şeydi. Neydi be? <laughs> Unuttum.
Buğlem geldiğinde biz börek yapacağız. Değil mi anneannem, ne yapacağız?
Nereye geldiğinde?
Bana geldiğinde eve, bize.
Burada da yapabiliriz.
Burada bugün olmaz, Yamaca bakacağız ya. Bugün ancak yemek yapabilirsek iyi eve size yani. Akşam için böyle.
Mesela mısır yapabiliriz.
He?
Mısır.
Ha, onu yapabilirim sana anneanne.
Aa anneanne. Aa, yok olmaz. Aklımda Yerinde kurabiye yiyelim, o çilekli kurabiye.
Tamam. Tamam anneanne.
Annem yapmadı, marketten aldık.
Tamam. Olur. Olur anneanne.
Annemin neri herhalde bakkala koymuşlar.
Buğulem'in burada bir kileri var. Oraya
Orası tuvaletti. Tuvaletin yerini değiştirdi.
babası orasını yaptı güzelce kiler. Ondan sonra
Bu arada kileri kaç kere değiştirdik yeri, cipslerin yerini söyleyeyim mi?
market alışverişlerini bütün alışverişi yapıp oraya koyuyorlar.
Şu yandaydı.
Bakkal gibi gidip oradan alıp yiyorlar. Heh.
Arkadaşlar şu yandaydı, yani şuradaydı.
Heh.
Sonra şu yandaydı. Sonra balkonun orada bir tane çekmece var. Oraya koydu. Kış diye ben üşüyordum alırken cips falan.
Hı.
Gene oraya yaptılar. Ama şu tarafa.
Evet. Anladım anneanne.
Orada da turşular falan var. Neler var bilmiyorum. Hiç bakmadım.
Ah yavrum.
Ama bildiğim küçükken biraz şey vardı, turşu falan. Evet.
Tamam anneanne.
Yamaç uyumuş.
Uyudu. İyi de
Gözleri açık uyuyor.
uykusu biraz onun uykusu.
Hı. Arkadaşlar sonra yatakta durunca nasıl uyuyor söyleyeyim.
Heh. <laughs> Yavrum, ah yavrum.
<laughs> Yamaç oluyor çünkü eti var.
Burnunda geniz eti var.
Yeni eti işte.
Buğulem'in de vardı ama Buğulem ameliyat oldu.
Evet, kulak ameliyatı. Buradan böyle geldi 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 kulaklarıma geldi.
Geniz eti ameliyatı oldu. Kulaklarına da tüp taktılar. Geniz etinden dolayı kulakları da zarar görmüş. Tüp takıldı kulaklarına ama o tüpler sonra düştü değil mi Buğulem kendi kendine ufak?
Düştü.
İyileştiği zaman.
Bir tanesi kendi kendine düştü.
Evet. Birini de doktor aldı.
Şu muydu neydi? Hayır, bunu çıkarmışlardı. Bunu böyle yere düşmüştü.
Birini de doktor aldı değil mi anneannem? Şimdi Yamacın da ameliyatı olması gerekiyor. Yamacın iki geniz eti var.
<laughs>
Ondan biraz sıkıntı yaşıyor. Buğulem de biraz rahatsızlanmış.
Ben böyle böyle yaparken kulaklarım çınlıyor.
Bademcikleri şişmiş. He.
Gerçekten çınlıyor böyle.
Ah yavrum.
Yalan falan söylemiyorum.
Hayır.
Görseniz ağlardınız gerçekten.
Ya evet.
Bir de ben ne oldum söyleyeyim mi?
Hı.
Şey olmuştum ben. Ameliyattan sonra serum takmışlardı bana.
Evet, serum taktılar.
İğneyi takarken hiç ağlamamıştım. Sen ameliyatta hiç ağlamadım çünkü beni uyuttular.
Evet, uyuttular.
Yamacı da uyutacaklar.
<laughs> Ay yavrum.
Ama Yamaç annem doktora götürdü ama 3 yaşından falan mı dedi, annemden duydum da.
Evet, 3 yaşında.
Annem söylemedi.
3 yaşından önce ameliyat etmiyorlar.
Anam uyandı sandım diyor.
<laughs> Yok, anneannem uyuyor. Uyuyor. Anneannesinin canı bunlar be. Yavruları bunlar.
Ağladığı için
He.
geniş bir uykuyu.
Güzel evlatlarım. Ben geldim hemen Neşko indi.
Terliklerini bile attı yere.
Bu annemin terlikleri aslında.
Kardeşi onu, yani oğlum hastaneye bırakacak onu. Yamaç da annesini görünce ağladı. Biz de hemen uyuttuk Buğulem'le.
Arkadaşlar aslında bunlar annemin terlikleri ama anneannem giyiyor.
Ah yavrum benim.
Gerçekten anneannem giyiyor.
Canım.
Arkadaşlar bu hangi toptu söyleyeyim mi? Bu aslında top değil.
Hı.
Benim çekmecemin.
Neyin?
Benim çekmecemin açma şeyi.
He.
Ben onları böyle böyle söktüm. Oyuncak oldular.
Tamam.
Kaç seneden beri.
Ses yapma anneannem. Uyusun kadar.
Ne oluyor?
Yatıralım.
Kulaklarını kapat. Uyanacak galiba. Anneanne iyice bir dalsın yamaç.
Dalsın, ondan sonra götürelim onu beşiğine yatıralım. Biz de kahvemizi içelim. Tamam, burada kapatalım mı bu videoyu? Burada kapatalım kahve videosunu.
Abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, Buğulem'i duydunuz.
Like atmazsanız kısarım, bir de küserim.
Evet. <laughs>